Ready or Not'ın yeni bölümünden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Efendim önümde gördüğünüz bu liseye teröristler saldırı yaptı ve içeriye bomba döşediler. Aşağı yukarı 13 dakikamız var. 13 dakika içerisinde bombaları imha edemezsek lise havaya uçacak ve tabii ki içerideki öğrencileri de dikkatli bir şekilde tahliye etmemiz lazım. Bütün suçluları da burada halletmemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde şöyle girdim içeriye ve aha, orada biri var.
TOC. Civilians down but breathing. Notify Thames.
TOC to entry team.
Tamam, güvenlik görevlisi bu.
Copy.
Bunu da hemen şöyle
EMTs and trailers
Turn around. Keep your hands up.
tutukladım. Çok hızlı bir şekilde operasyonu
are standing by.
You're not in trouble. Don't worry.
gerçekleştirmemiz lazım. Ve içerideki suçluları halletmemiz lazım.
Good to go.
Sanırım 3 tane bomba var.
TOC reporting.
3'ten fazla da olabilir bu arada.
Roger. Trailers inbound.
Evet, bombanın birini buldum. Tamam, o tarafa dikkat edin beyler. Ben bombayı imha edeceğim. Arkamı kollayın dostum. Sizin kameranızı açtım. Şu bombayı hallediyorum. Lan lan, flash attım yanlışlıkla, dur. Bir dakika, bir dakika. Bombayı imha edeyim derken bir tane flash attım. Flash'ımızın biri boşa gitti, o iyi olmadı. Evet, ilk bombayı imha ediyorum. Sanırım 2 tane daha var bunun dışında. Toplam sayısını bilmiyorum. Daha fazla da olabilir. Tamam, hallediyorum. Lanet olsun.
TOC to element.
Tamam, birinci bomba tamamdır.
Affirmative entry team, EOD notified.
Lanet olsun. Haydi bakalım. O tarafa doğru gidiyoruz beyler.
On me, move. Right with you.
Orada bir bomba daha mı var? Yok.
Enter the room and clear. 10-4.
Ses var. Her yerde ses var.
Switch with me.
Siz oraya bir bakın. Ben şuranın alttan bakayım dedim de tekmeyi vurduk girdik. Lan lan lan. Nerede nerede? Tamam, o hallettim. Yukarıdan gelmiş. Soldan ses geliyor. Bomba burada. Tamam, ikinci bombayı hallediyorum. Biraz daha bamgüm alacağımız bir bölüm olacak bu sevgili arkadaşlar. Hadi lanet olsun. Sürem çok kısıtlı. Haydi. Bunda taktik yapmamamız gerekiyor. Direkt alıp temizlememiz gerekiyor içeriği.
TOC reporting.
Tamam, hadi benle gelin beyler, devam ediyoruz.
Affirmative entry team, EOD notified.
Move and clear.
Continue with your mission.
Orası temiz. Burası temiz görünüyor.
Swap.
Kapının altından bakacağım.
Opening on the right. Opening on the left. Looks clear over here, boss. Looks clear over here, boss.
İçeriye girelim.
Pick the lock.
Kilitli. Şu lanet olası kilidi açın.
On the watch. Good here. Nothing. Police, get down!
I'm doing it! I'm doing it! Calm down!
Kaldır elleri, kaldır elleri. Tamam.
Turn around and stay still.
Ben bunu hallediyorum, siz kilidi açın.
Stay here.
Tamam, kilit açıldı. Geliyorum beyler. Tamam hanımefendi, sakin olun, size zarar gelmeyecek, lanet olsun, bağırtıyı kesin.
Element to TOC. Civilian standing by for trailers.
TOC to entry team. Roger, trailers
Move in and clear.
Hadi beyler, içeriye
inbound.
Getting into position.
gireceğiz. Arka tarafa ben bakıyorum. Siz girene kadar ben buraya bir bakayım da. Tamam, burası yukarıya çıkıyor. Kaç katlı lise abicim, ben buradaki bombaları nasıl bulayım? Solda bir aralık mı var? Girelim o zaman.
I got nothing here. Nothing here, sir.
Bu ne oğlum? İçeriye tek girdim ama. Allah, ödümü kopardın. Tamam, burada bir bomba daha var. Bu az önceki mi? Değil. Değil, değil, değil.
On my six.
Benle gelin. Flash attım.
Provide support.
Neredeymiş lan bu? Hallettim onu. Beyler. Geç kalıyorsunuz bak.
Provide cover.
Toplan toplan toplan, bombayı imha edeceğim. Vallahi çok geç kalıyorsunuz ha. Tamam hadi lanet olsun, 3 etti. Kaç tane daha var? Patladı patlayacak oğlum. Yaklaşık böyle bir 5 dakikam falan kaldı. Hepimiz havaya uçacağız lanet olsun.
This is TOC.
Tamam hallettim. Bitmedi mi lan bomba?
Area safe from bomb threat. Great work, entry team.
Bombaların hepsi etkisiz hale geldi. İçeride sadece sivillere birkaç tane sivil vurmuşuz. İçeride sadece teröristler var. Onları öldürdük mü? Bu iş tamam sevgili arkadaşlar. Evet.
Get the door and move in. Copy that.
İçeriye giriyoruz beyler. Ben bu taraftan bakacağım. 3 müydü 4 müydü? Kaç bomba imha ettik? 4 galiba.
To talk.
TOC to entry team.
Sivil aldık bir tane.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Naneyi yemiş sivil.
Good here.
Cuffed and ready.
Nothing.
Pekala, onu tutukla, az önce vurdum.
Suspect ain't going anywhere.
Şunu da, şunu da.
Good to go.
Suspect is incapacitated.
Çok iyisiniz.
TOC reporting.
Artık süre sıkıntımız kalmadı.
Roger that. Medical assistance is standing by.
Kankam bir önümden çıkar mısın be?
Civilian good to go.
Süre sıkıntımız kalmadı. Toplan.
Post up and provide cover. I'm good to go. Move in and clear.
Hadi içeriye girelim. Var mı burada merkeze bildireceğim bir belge? Yok. Güzel. Bombaları güzel imha ettik. Hadi beyler içeriye giriyoruz. Seni bekliyoruz dostum.
Moving!
Moving. Gir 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 gir.
Opening on the left.
Hala suçlu var içeride.
Looks clear over here, boss.
Temiz mi? Tamam lanet olsun, aşağıya inelim. Burası nereye çıkıyor ki?
Enter and clear.
Confirmed.
Sağ taraftan ses geliyor. Sadece suçlular kaldı değil mi? Aynen, kaosu düzen getir diyor. Tamam. Bura değil de sağ tarafa dikkat edelim.
Moving in!
Opening on the left.
Opening on the right.
I got nothing here.
Girdik. Sağdan bir ses geliyordu. Sivil sesi de olabilir. Aa, buraya yeşil yeşil ışık bırakmışız.
Nothing here, sir.
Ne zaman geldik lan buraya biz?
Nothing here, sir.
Ha, biz buraya gelmişiz. Tamam. Tamam. Şu kapı nereye açılıyor oraya bakacağım. Bombaları imha ettim ya, bir tık rahatladım ya. Ha, dışarıya açılıyor. Hiç gerek yok dışarıya gitmeye. Gel yukarıdan. Aşağı kat mı var?
Move in, clear the room.
Gel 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 gel.
10-4. Move in and clear it.
Kapıdan bakacağım beyler. Beni bekleyin. Dışarıya açılıyor.
Swap with me. Breaching!
Pekala, buraya bakmaya gerek yok.
I got nothing here.
Tamam. Temiz burası, temiz burası.
Empty over here.
Gelin.
Provide support on me.
Gel benle gel, benle gel, benle gel.
Behind you.
Yukarıya çıkıyoruz. Arkamda mısınız? Tamam, telaş etmeyin. Tamam, her şey kontrol altında. Şimdi bunlar yer değiştiriyorlar abicim, teröristler. Asıl sıkıntı o. Burası oraya çıkıyor değil mi? Yo, burası nereye çıkıyor ki? Bir dakika lan. Oğlum okul çok karışık. Burası neresi mesela şu anda? Okey, tamam. Gelme be, gelme, şu kapıda sıkışacağız. Gel bu tarafa doğru gidiyoruz. Ben oradan geldim gerçi değil mi? Buranın bir üst katı var mı? Yok. O zaman aşağıdalar bunlar. Hadi beyler benle gelin. Aha. Sol tarafa bakmadık diye hatırlıyorum. Neyi yakaladın lan?
Move in and clear.
Suspect ready to go.
Getting into place.
Making it safe.
İleriye doğru gideceğiz. Buralara da tek girmemek gerekiyor ama.
Evidence secured.
Ne oluyor lan? Bir gelsenize benimle.
On me, move.
You got point.
Bir gelsenize, burada ses var. Gel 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 gel.
Fall in behind me.
Got your six.
Burada ses var. Oğlum bura nereye çıkıyor? Karman çorman bir okul ya. Tamam, oraya bakmıştık. Allah'ım ya Rabbim, aynı yere mi geldim? Ne yaptım? Burası neresi mesela? Aşağıya mı? Az önce girdiğim yer mi burası? Yok, değil. Bahçeye mi açılıyor burası? Kafayı yedim ha. <laughs> Aynı yerlerde mi geziyorum ben ya? Gel şu sol tarafa bir bakalım arkadaşlar. Gelin benimle. Buradan ileriye bakacaktık. Bunların işini kesmiştim. Şöyle sağ tarafa bakıyorduk.
Move in, clear the room.
Roger.
Tuvalete bakayım.
Switch with me. Opening on the right.
Gir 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 gir. Devam devam devam. Varsa burada ben de buraya bakayım.
Need you to move.
Nereye bakıyor bura? Dışarıya. Erkekler tuvaleti.
Empty over here. No contacts.
Light
Burası boş.
I got
stick out.
Pekala.
nothing here.
Tuvalet de boş.
Empty over here. No contacts.
Looks clear over here, boss.
Temiz mi? Okey. Burası? Burası neresi lan? Sağda bir ses var ha beyler. Şurası nereye gidiyor?
There's still some people trapped inside.
İçeride bir sivil var.
What do I do?
Şşş. Kaldır elleri.
Hands up now!
I don't want to get shot.
Turn around, slow, restrain them.
Beyler onu bir gözaltına alsanıza. Tamam, buraya zaten girmiştik.
Stay on the ground until this is over.
Sağ tarafa bakmadık galiba.
Good to go.
Fall in behind me.
Lead to TOC. This is TOC. Great work, entry team. Keep it up.
Adam burada. Lanet olsun. Hadi.
Through the door and clear.
İçeriye giriyoruz. Orada bir tane terörist gördüm.
You gonna move?
Çıkarsa önüme ateş edelim direkt.
Let's go!
Opening on the left.
Girdik beyler. Sağa sola dikkat. Yukarıya çıktı diye hatırlıyorum.
Opening on the right. I got nothing here.
I got nothing here.
Move and clear.
Yukarıya çıktı, yukarıya çıktı.
Affirmative. SWAT.
Hareket halinde abi sürekli.
Breaching!
Oh, they didn't see you. They didn't see you.
Going in!
Coding here.
Çıkalım yukarıya. Tamam, sağdaymış. Sağa vurdular. Gel.
Provide support on me.
I got you.
Down on your knees!
Halloldu. Arkadan geleni de siz hallettiniz. Çok iyisiniz. Şunu bir gözaltına al.
Restrain him.
Detaining.
Aynı şekilde şunu da gözaltına al.
Secure him.
Var mı hala?
I got cover.
All buckled up and good to go.
Evet. Kaosa düzen geldi sevgili arkadaşlar.
Making it safe.
Son iki teröristimiz de işte bunlardı. Bu lisenin güvenliği artık tamamen elimize geçti. Şöyle bir bakalım kaç puan verecek.
TOC to entry team.
Bir tane sivil vurduk.
Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
O da yanlışlıkla oldu, artık yapacak bir şey yok. Puanlamaya bakalım.
Evet, bir tane sivil vurduk. A vermeyecek diye düşünüyorum. Friendly fire yok. Aa, iki tane sivil vurmuşuz. Pekala, F verdi çünkü vurmamamız gereken bir sivili vurduk. <laughs> Konuşamadım. Evet efendim, bölümün ismi Fil'di. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.